Herkese merhabalar arkadaşlar. Sadece 5 dakikada İzmir bombası hazırlıyoruz şimdi. Yarım çay bardağı sıvı yağ derin bir kaseye alıyorum. 1 çay bardağı ılık su, 1 çorba kaşığı toz şeker. Hepsini biraz karıştırıyorum. 1 çimdik tuz, 1 çorba kaşığı nişasta, 1 paket vanilya. Daha sonra 2 su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Aynı zamanda bir yandan karıştırıyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Unu yavaş yavaş ekleyelim mutlaka. Minik bezelere ayırıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum bezeleri güzelce yuvarlıyorum. Tezgahıma çok hafif un serptim. Merdane veya oklava yardımıyla ince bir şekilde açıyorum. Sonra 1 yemek kaşığı dolusu krem çikolata ekleyip dikkatlice kapatıyorum. Kapatırken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası, içerisinden çikolatalar çıkmayacak şekilde sıkıca kapatın. Fazla hamuru ucundan kopartın. Daha sonra pişirme kağıdı sermiş olduğunuz fırın tepsisine tüm kurabiyelerinizi alın. 220 dereceye ayarlamış olduğum fırında kurabiyelerim yaklaşık olarak 8 ila 10 dakika arasında hemen piştiler. Şimdi sunum için servis tabağıma alıyorum. Ve muhteşem İzmir bombası hazır. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. İnanılmaz lezzetli. Deneyecek herkese afiyet olsun.